Bugün can sıkıntısından Ahyeon hakkında konuşacağım. Neden? Ee, iki videomda engel yediği için. Yani orada içim döküyordum. Tam, te o, tam tersi. YouTube telif attı. Lanet olsun. Neyse, küfür etmeyeceğim. Şimdi Ahyeon hakkında neler, ne, neler hakkında konuşacağım. Ahyeon'un mimikleri, e, davranışları diyeyim. Mimikleri ve davranışları, dansı, rapı, vokali ve grup içindeki uyumu hakkında konuşacağım. Fazla bir şey bilmiyorum ama şimdi boş konuşmadan hemen geçeceğim. Ahyeon'un dansı hakkında konuşmak istiyorum. Ee, çok enerjili yapıyor, enerjik oluyor bazen. Bazen çok enerjiksiz oluyor. Enerjisi çok abartı. Enerjisiz, enerjisi olmadığında da çok enerjiksiz oluyor. Yani ayarı yok bu kızın. Yani dans hareketlerini çok hızlı yapıyor, kötü yapıyor. Tamam, ben yapamam ama adı herkes de işini düzgün yapsın lütfen yani. Yani neyse. Şimdi ses hakkında konuşacağım. Sesi güzel ama kullanamıyor sesini. Ciddiyim, sesini kullanamıyor. Sesini böyle diş kötü tiz, tiz gibi yapıyor. Tiz, sesi tiz gibi geliyor kulağa kullanış şekli öyle olduğu için. Yani sesi aslında tiz değil. Vokal şarkılarını söyleyebilirsiniz. Vokal şarkılarını izleyebilirsiniz diyecektim, yanlış oldu. Vokal şarkılarında çok güzel söylüyor, sesi yumuşak geliyor ama illaki Rose'nin şarkısını söylemişti. Orada da yine sesi güzel değildi yani. Her şekil sesini doğru kullanamadığından ve sesinin iyi olmadığından olmuyor. üç. Ama ama e, rap'ı hakkında konuşacağım. Rap'ına gelirsek güzeldi. Güzel yani rap'ı. Bir iki ay önce bir şarkı çıkardılar. Adını söyleyemiyorum. O yüzden söylemeyeceğim linç yememek için. Ee, o çıkardığı şarkılardaki rapımsı bir şey vardı orada, bir bölümü vardı. Gayet güzeldi. Yani, yani orada güzel yapıyor. Rapına lafım yoktur. Asla. Benim yapamadığım şey çünkü. Dans da edemem ama yani yine de öğrenmeye çalışıyorum ve yani bu kadar enerjili veya enerjiksiz yapmayacağımı söylerim yani. Neyse ee, şimdi de ee, davranışları ve mimikler hakkında konuşacağım. Bir ara şöyle bir video görmüştüm. Rami Ahyeon'u öptüğünde Ahyeon sanki böyle dudağını öpmüşlermiş gibi bir tepki veriyordu. Ve de bu çok abartıya kaçan bir tepki. Ee, çok gereksiz bir tepki yani. Bildiğin dudağını öpmüş gibi. Yani ağzını açıp böyle itici, yani itici bir yüz, yüz yapıyor. Yani bunun amacı yoktu. Yani saçma bir şey. Neyse. Şimdi ikinci şeye geçelim.
Ee, yani bir ara havaalanında bir videosu vardı. Havaalanı mıydı, gidiyorlar mıydı bilmiyorum. Orada bir bebek ağlıyor. O da onun ağlaması taklit ederken çok itici bir davranış sergiliyor. Biliyorsunuzdur, belki görmüşsünüzdür. Anti, bir tane anti vardı. O videoyu paylaşmıştı. İsteyenler, soran olursa o hesabı veririm. Yani siz de onun videosuna bakarsınız. Ben o kızı çok haklı buluyorum. Kız mı erkek mi olduğunu bilmiyorum ama kız diye biliyorum. O kızı çok haklı buluyorum. Ben de ondan, ben onu gördüm zaten, evde hesabı açtım. Ee, sonra yani çok itici davranışlar, çok cringe yani. Cringe davranışlar var. Ben onu geçemem. O idol olmuş ama bu kadar herkes işini doğru yapsın ya. Niye bazı idoller öyle yapmıyor? Bir de yaşı gibi davranmıyor yani. Ondan dolayı linçliyorlar. Linçlerin hepsini de gayet de hak ediyor yani. Ee, bu kadar diyeceklerim değil. Durun, daha devam edeceğim. Ee, ha bir de bence Y G onu grubu ünlü etmek için aldı. Ondan herkes linçleyecekti ve grup da ünlü olacaktı yani. Oradan grubu tanıyacaklardı. Ahyeon şu grupta mesela, Baby Monster'da ya. O grubu tanıyacaklardı. Sonra da diğer kızların hepsi çok iyi. Senkronizasyonu bozma konusunda söyleyeceğim. Kızlarla aynı şekilde dans etmiyor. Senkronizasyonu çok bozuyor. Ee, ve yüksek nota yapayım derken bağırıyor. Bir sürü yüksek nota yapan idoller var. Lütfen e, yüksek notasını iyi diyenler gitsin başka bir tane idolün yüksek notasına baksın ve söylesin, konuşsun. Yüksek notası asla iyi değil. Bir sürü idol var. İzleyin bakalım. Bir daha yani çok yetenekli diyenler var. Yetenek görmemişler yani. Neyse. Yani solo çıkış yapabilirdi. Solo kendi başına en azından senkronizasyonu boz, senkronizasyonu bozmazdı. Konuşamadım ya, çıldırıyorum. Ee, bozmazdı ve en azından düzgün olurdu yani. En azından bir fanları falan vardı. Fanları da gereksiz yere saçma sapan yerlerden savunma yapıyor. Fanlarına acıyorum yani. O da bize, antilere yani fırsat veriyor. Bir düzel bakayım, bir düzelmeye çalıştığı yerde bakıyorum düzelmiyor. Yeni şarkılarındaki dans hareketlerini gördüm. Yani birkaç, bir iki ay geçti diye biliyorum. Birkaç ay geçti. Yani böyle dört beş ay değil de bir iki ay geçti. Bir bakıyorum, herhalde bir aydı. İşte e, orada bir baktım. Dansları çok enerjik yapıyor. Doğru yapmıyor. Hadi o dans enerjikti. Diğer kızlara göre hiç iyi dans etmiyor. Cidden çok kötü bir kız ya. Yeteneksiz diyeyim yani. Michelle hakkında konuşacağım şimdi. Michelle güzel, severim yani. Güzel bir kız, tatlı bir kız ama hareketlerini doğru bulmuyorum ve antisiyim. Hala da antisi olmaya devam edeceğim.
Sesinden dolayı linçleyebilirsiniz. İstediğin, istediğinizi söyleyebilirsiniz. Her şeyi söyleyin ama asla üzülmüyorum. Hiç de kafama takmıyorum. Bu benim kendi düşüncem. Herkes Ahyeon'u sevebilir, savunabilir ama ben öyle düşünmüyorum. Ben kendi davranışlarımın arkasındayım. İster olu, ister arkamda olun, ister olmayın. Bu kadar da görüşürüz. İyi günler.